Beşinci lem'a. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin gayet mühim bir hakikatını on beş mertebe ile beyan edecek bir risale olacaktı. Fakat hakikat ve ilimden ziyade zikir ve tefekkür ile münasebettar olduğundan şimdilik tehir edildi. Çendan on birinci lem'a olan Mirkatü's Sünne ve Tiryâk-ı Maradıl Bid'a namındaki gayet mühim bir risale beşinci lem'a namı ile bidayeten yazılmıştı. Fakat o risale on bir nükte-i mühimmeye inkısam ettiğinden on birinci lem'aya girdi. Beşinci lem'a açıkta kaldı. Altıncı lem'a. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim cümlesinin ifade ettiği çok ayatın mühim hakikatini yine on beş yirmi mertebe-i fikriye ile beyan edecek bir risale olacaktı. Bu lem'a da beşinci lem'a gibi nefsimde hissettiğim ve harekât-ı ruhiyemde zikir ve tefekkürle müşahede ettiğim mertebeler olduğundan ilim ve hakikattan ziyade zevk ve hale medar olmak cihetiyle hakikat lem'aları içinde değil belki ahirlerinde yazılması münasip görüldü. Hazreti Üstadımız yirmi dokuzuncu Arabi Lem'anın altıncı babının haşiyesinde bu iki cümle hakkında bu iki mübarek kelamın meratibi ilimden ziyade fikir ve zikir olduğundan Arabi zikredildi diye beyanda bulunmaktadır. Bediüzzaman'ın hizmetkârları.